Evet, bugün Şarkikaraağaç'ta satılmakta olan iki dondurma markasından Toros Dondurma ile Yörükoğlu Dondurma'dan iki yüz ellişer gram bal badem, böğürtlen, kakao ve sade aldık. Ve bunların lezzet testlerini yapıyoruz. Hangisi daha güzel, lezzetli filan yorumlar alacağız. Tabii bunlar kişisel yorumlar. Kişiden kişiye değişebilir. Evet Şükrü, ne diyorsun?
Ben öncelikle renk ve doku olarak e, buradakine puan veriyorum. Buranın renk renkleri daha canlı ve daha iç açıcı gözüküyor. Buradaki biraz daha pastel tonları iken burada mesela böğürtlen ve kakaoda özellikle daha canlı renkler bizi karşılıyor.
Ama işte renklendirici olabilir mi ki?
Fark etmiyor. Renklendirici kullandıysa, kullandıysa bile beni orada kaptı.
Evet.
En azından bir
Lezzet, biz şimdi lezzete bakalım. Boş ver. Oh.
bal badem e, burada yok. Bu karamel muhtemelen.
Evet.
O yüzden bu direkt tercihim direkt bal badem olduğu için direkt buna gitti.
Onu eleyelim.
Ben ka-
Ama sen dün mesela şeyden yediydin orada bal bademi. O diğer marka o.
fena değil ya. Hı?
O bu dün yediğin yerdeki bal bademini aldım. Bu yemediğin bal badem.
Dün yediğim yerde bal badem vardı, yedim.
Yok muydu? Tamam, onunla bunu karşılaştır işte. Bunun bal bademi nasıl yani?
Hmm. Bu bal badem iyi. Diğerine göre daha iyi gibi. Bilmiyorum. En azından bak parça var. Bana verdiğinde yoktu.
Değil mi?
Evet.
Diğer kakao nasıl? Lezzeti?
Kakao. Kakaoyu ben bunda daha çok sevdim. Bunda biraz daha hmm, kakao hem parçacıklı.
Hmm.
Parçacık olduğu için zaten oradan bir puan kaptı. Hem de tadı e, diğerine göre biraz daha şey. Tatlı bir kakao. Bunda biraz daha kakao acı. Yani çikolata da alırken bundan daha çok bundan biraz daha kakao tadı alıyorum.
Evet. Yavaş.
Pardon, tam tersi.
Evet.
Bundan tatlı, bundan kakao. Tamam, ben karıştırmışım. Bu acı şey sert olan buymuş.
Hangisini beğendin yani?
Zor bir karar. Elini çekmiyor. Bu biraz daha şeye benziyor. Her yerde vurabileceğim bir çubuk. Mesela çubuk dondurmalarda kakaolu deyince böyle bu tarz bir kakao oluyor da. Bu biraz daha hmm, Farklı bir farklı bir kakaolu bir tat. Güzel. İkisi de farklı aslında.
Yani çok da
Ama parçacıklı olduğu için ben puanı gene bu aldı yani.
yani tadı olarak ikisi de farklı tat ama tercih edilebilir.
Ama aynen, farklı damak tatlarına sahip tabii çikolatalar bunlar.
Yani zevke göre değişir orası diyorsun.
Aynen.
Sadeye bakalım.
Sade zaten yan yana getirince de renkleri hafif belli oluyor. Bunda biraz hafif kakao karışsa da biraz kamerada çok belli olmuyor galiba ama bu hafif daha sarı.
Hmm. Öteki daha beyaz.
Evet.
Bu biraz daha sarı bir sadesi var.
Çok çok hafif. Bu da biraz daha sünüyor diğerine göre.
Hmm. Bu.
Mesela bu biraz daha hemen ayrılıyorken diğeri biraz daha uzuyor.
Hmm. Yani iyi bir şey mi yani?
Bilmiyorum.
Ee, lezzet nasıl?
Lezzet olarak e, bu biraz süt vanilya gibiyken bunda biraz daha salepe yakın bir aroma var.
Hmm.
Aromalı biraz daha. Ben genel olarak zaten burayı daha çok beğendim. Buranın renk paleti de daha güzel gözüküyor diğerine göre.
Evet. Evet Ervanur, sen denemek istiyor musun?
Yani bu, bu hangisi bilmiyorum ama kazanan bence bu.
Diyorsun yani. Evet.
Bunu karameli, karameli de çok sevmiyorum zaten de.
İki, iki tane marka.
Karameli bence çok güzel değil.
Evet, ikisinin de fiyatları aynı. Bu buradaki dondurma Toros'a ait. Toros dondurma. Bu da Yörükoğlu dondurma. Yorumlar bu şekilde. Herkes deneyip bakabilirler. Herkese afiyet olsun diyelim. Biz de devamını yiyelim o zaman. Hadi hoşça kalın.